Evet arkadaşlar, bir Ukrayna maceramız daha başlıyor. Görüşmek üzere. Evet, şu an çıktım. Arkadaşlarımı bekliyorum. Bu sefer arkadaşlarımla gidiyorum. Yusuf ve Derya ile beraber gidiyorum. Şu an Derya'yı bekliyorum. Yusuf da gelir. Böyle bir gezelim dedik. Bu seferki video böyle daha kapsamlı olacak. Daha güzel olacak. Bakalım neler yaşayacağız. Göreceğiz. İşte. Evet Derya. Ne düşünüyorsun? İlk yurt dışı maceran.
Ee, ilk defa gideceğim.
Evet.
Gideceğim, edeceğim, yapacağım. İnşallah korona olmadan geliriz. Beni bekleyen bir işim var.
İnanıyorsun. Allah inşallah Derya. Bakalım.
Nasip de varsa.
Gidiyoruz. Ama başımıza ne gelecek bilmiyoruz. Ama o sefer güzel eğleneceğiz.
Evet.
Şimdi gidiyoruz Yusuf kardeşimizi almaya. Hayırlısıyla. Gel buradan gidelim.
İnşallah.
Sen hangi kamerayı kullanıyorsun?
Kanka şu an seni çektiğim kamera. Ne düşünüyorsun? İlk defa gidiyorsun. Yine bir kaçak, bir kaçak gitme, bir kaçak gitme şeyin vardı.
Ben havalan... Benim hava...
Bu sefer patlamazsın inşallah havaalanında.
Ben böyle var. Yok oğlum.
Ha?
on sene oldu daha patlatmazlar herhalde.
Patlarsa yandın. Şu an terminaldeyiz. Gidiyoruz şöyle. Şimdi tost yiyeceğiz.
Benim çantamdan kelebek çıktı lan.
Yok artık.
Vallahi.
Çantanda kelebeğin ne işi var kardeşim?
Ne bileyim.
Tutuklanmadın iyi.
Bilmiyorum ki.
Evet, duygularını alalım.
Evet, duygularını. Kelebeğin ne?
İşler ters gitmeye başladı.
Ne yaptılar? Kelebek nerede?
Sokak kesin.
Salak herif.
Öyle bir sahne.
Derya yürüyor. Süpücüğüm de gidiyor. Süpücüğüm bir vukuatlı bir arkadaşımız olduğu için <laughs> adamın adamın girişte çantasından kelebek bıçak çıktı.
Biraz önceki olaydan sonra.
Kelebek ya. Nasıl beceriyorsun Sıfı? Bu konu hakkında ne diyorsun?
Safiye kamera salla Safiye.
Bak.
Daha başlangıç.
Sıfı. <laughs> Daha gidişte çantanda bir bıçağın çıkması ve bunun farkında olmaman.
<laughs> Yani alışkanlık olmuş artık bence.
Sıkıntılı bir durum yani bu.
Evet. Beni aramaları peki üstümü?
Ne aradılar? Çünkü seni sen öttün.
Biraz fazla dıtladım, evet. Çok fazla dıtladım.
Kolye molyeyle gir.
<laughs>
Kolyeyle falan girdin ya ondan. Evet. Şimdi geldik. Havaalanındayız. Sabiha Gökçen'deyiz. Sabiha Gökçen'den e, Lviv'e uçuyoruz on dört yirmide. Şimdilik bir sıkıntı yok gibi, bir Yusuf'un çantasından çıkan bıçak dışında. Kelebek bıçağı bulundurmuş kardeşim sağ olsun. Çok düşünceli, çok takip ediyor işini, sağ olsun, var olsun. Şimdi gidiyoruz işte, bekliyoruz. Çekim mekin yaparız. Ondan sonra Lviv'e doğru yolculuğumuz başlar. Bu seferki gezimiz yani böyle biraz daha şey yapmaya çalışacağım. Hem bilgi vermeye çalışacağım. Nasıl gidiliyor yani, ne sıkıntı oluyor falan. Çünkü burada şu an Yusuf da ben de kimlikle gireceğim. Ben daha önce girdim zaten, altıncı girişim. Benim sıkıntım yok, gene gireceğim. Yusuf ilk defa kimlikle girecek. Onun daha bir detayını işte olacakları, bitecekleri Yusuf'la bir video çekip video halinde atmaya çalışırım. Eğer sıkıntı olursa, sıkıntı olacağını sanmıyorum ama çünkü kız arkadaşıyla falan geliyor. Duruma göre bakalım. Sağ salim gidersek video güzel olacak ve çok güzel videolar çekeceğiz. Yani bir sekiz gün falan Ukrayna'da olacağız. Ee, Lviv'e gideceğiz. iki gün Lviv'deyiz. Sonra beş gün Kiev'deyiz. Kiev'de bütün şeyleri çekmeye çalışacağız. Duruma göre çekeceğiz, geleceğiz. Bakalım neler olacak.
Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all
Evet, şu an gidiyoruz. Gitmeye çalışıyoruz yani. Kalkmasını bekliyoruz. Sesim az gelmesin diye birazcık böyle yapıyorum.
Biliyorum biliyorum hocam. Ben de şimdi uçağa bindim. Uçaktayım şu anda da.
Şöyle uçaktayız.
Yurt dışına çıkıyorum. Yok yok, on dakika sonra, yok on dakika sonra kalkacak da ben e, şeyle alakalı, futbolla alakalı soracaksınız.
Kalkmasını bekliyorum. Yanımda biri bir konuşuyor. Bakalım tekrardan konuşmaya çalışacağım.
Bilgi verebilirim eğer. Takımla.
Evet, şu an kalkıyoruz. Uçak hızlandı. Gidiyoruz. Şöyle Derya ve Yusuf ilk defa uçağa biniyor. Tepkilerini merak ediyorum. Şu an birazcık korkacaklar gibi ama bakalım tam kalktığımız sıra çekeceğim. Şöyle gidiyoruz. Evet. Derya birazcık korktu gibi. Bakalım. Şimdilik gidiyoruz. Şu an çok güzel bir manzara var. Bunu size göstermek istedim. Birazcık ses alabilir ama artık kusura bakmayın. Yani görüntü çok güzel olduğu için görmenizi istedim. Şöyle. İyi seyirler efendim. Şu an iki buçuk saat oldu. Hala iniş yapamadık. Lviv'de çok kardan dolayı yollarda buzlanma varmış pistlerde. Temizliyorlarmış ama şu an iki buçuk saattir geziyoruz. Havalarda dolanıyoruz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Eğer ki olmazsa geri yollayacaklarmış Sabiha Gökçen'e. Eğer inemezsek ne olacak hiç bilmiyorum. Bir uğursuzluklar üstümüzde ama bakalım. İnşallah bu uğursuzlukları atlatacağız. Bakalım ne olacak göreceğiz. Biz de beklemedeyiz. Hava burada biraz soğuk. Bak şu şekilde göstereyim ben size. Şöyle göz gözü görmüyor yani. O derece biraz sıkıntılı ve kötü. Hep dert. Full dert yani bugün. Bugün her şey dert. Yusuf'un çantasında bıçak çıkar. Oradan zaten bir iş patladı. Orada başladı bizim uğursuzluğumuz. Bakalım, bekliyoruz şu an neler olacak. İnşallah sağ salim ineriz de ertelemeyiz planlarımızı. Evet, uçak tuvaletindeyiz. Gördüğünüz üzere hiçbir şekilde ufacık bunun oğlum, buraya adamlar sığamaz ki ya. Minnacık bu ne böyle? Ben bile sığamıyorum yani. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Uçak inmiyor. Hiçbir şekilde inemiyor. Hava şartlarından dolayı. Hava şartları biraz sıkıntılı büyük ihtimal.
Buzlanma varmış. Buzlanma olduğu için inemiyoruz. Bir üç buçuk saat falan oldu. Hala havadayız yani. Hiçbir şekilde inemiyoruz. İnşallah sağ salim ineriz. Eğer inemezsek de Sabiha Gökçen'e geri döneceğiz. İnşallah dönmeyiz. Çünkü yani bütün planlarımız yalan olur. O yüzden beklemedeyiz ama büyük ihtimal ineriz diye düşünüyorum. Çünkü çok dolandık. Üç buçuk saat oldu yani. Ki yakıtı nasıl yetecek? Yakıtımız vardı da ama yakıtı varsa eğer sıkıntı yok. Sabiha Gökçen'e kadar götürecek. Gördüğünüz üzere sürekli şeyler açılıp kapanıyor. Sağ salim gideriz inşallah. Bakalım tekrardan bilgilendirmeye çalışayım.
Maalesef yoğun yağıştan dolayı e, aşağıdaki çalışan ekipler iki üç defa e, pisti temizlemesine rağmen frenlemelerde standarta ulaşamadıkları için bizi e, meydana doğal olarak kabul etmediler.
Evet, duyuyorsunuz.
Biz de zaten e, limit dışı iniş yapmayacağımız için e, maksimum bekleme yaptık.
Görüyorsunuz.
Üzülerek e, sizlere tekrardan paylaşıyorum. E, şu an için tekrardan İstanbul Sabiha Gökçen'e dönüyoruz. E, tamamıyla bizim elimizde olmayan sebeplerden dolayı.
Evet arkadaşlar.
E, sadece sizlere şunu aktarmak isterim tüm samimiyetimle. E, maksimumdan daha fazla bekleme yaptık. Siz fazladan mağdur olmayın diye. Ama e, kusura bakmayın. E, kendim şahsım ve şirketim adına e, yoğun yağıştan dolayı Lviv pisti temizleme çalışmaları yetmedi ve pist kapalılığından dolayı tekrardan İstanbul Sabiha Gökçen'e dönüş yolundayız.
Evet arkadaşlar. Şaka gibi İstanbul'a geri dönüyoruz.
E, anlayış ve sabrınız için teşekkür ederim. Yaklaşırken e, sizlere dispatch ofiste de görüşme yaptıktan sonra bir tık fazladan detaylı bilgileri aktaracağım. Tekrardan anlayış ve sabrınız için teşekkür ederim. İyi uçuşlar.
Evet, görüyorsunuz. Türkiye'ye geri dönüyoruz. Böyle bir uğursuzluk, böyle bir cenabetlik yok.
One more time, very good afternoon, dear guests, and now children. Your captain is speaking from flight deck.
Uçak inemedi. dört saat hemen hemen havada kaldık.
Unfortunately,
dört saat boyunca hiçbir şey yapamadık.
during the long holding time for uh, runway cleaning or Lviv Airport, uh, normally we should wait a maximum one hour, but
<laughs> Hep bu iki tane uğursuzların <laughs> yüzünden bakın. Bakın şu iki uğursuz. Derya ne diyorsun?
we waited about uh, one hundred thirty minutes for the cleaning time, but unfortunately cleaning staff didn't clean to surface condition of runway in Lviv Airport.
Sen ne diyorsun?
That's the reason we have to come back to the Istanbul Sabiha Gökçen, reason of the closure airport Lviv.
Bu uğursuz, bu, bu uğursuzluğuna ne diyorsun?
And I will give you detailed information at the same time, further information when approaching again the Istanbul Sabiha Gökçen.
Evet, görüyorsunuz. Şu an dönüyoruz.
One more time, thank you for your patience and understanding at the same time, and uh, very nice flight ahead.
Kısmet. Acaba nasıl olacak? Şimdi ben merak ettiğim hem bu bir yandan da iyi oldu. Neden? Çünkü böyle bir durumda karşılaştınız diyelim. Örnek veriyorum. Böyle bir durumda karşılaştığında ne olacak yani mesela? Şirket bize neyi karşılayacak? Şimdi benim konaklama param gitti.
Ondan sonra uçağımı tekrardan karşılayıp ne zaman getirecek? Ne yapacak? Tam emin değilim ama bakalım duruma göre şu an beklemedeyiz. Şu an herkes beklemede, yani bekliyoruz. Yapacak hiçbir şey yok yani. Durum sıkıntılı. İnşallah bizi tekrar geri getirip getirirler. Sonra bir daha şey yaparız yani. Sıkıntılı bir durum şu an. Bakalım tekrardan görüşeceğiz. Şimdi şöyle bir şey verdiler. Ülkeye giriş formu. Ona göre bakacağız şimdi. Ee, büyük ihtimal biz hostese sorduk. Bizi otele yerleştirecekler. Eğer bugün içinde uçuş olmazsa oteldeyiz. Yani karşılayacaklar her şeyimizi. Bakalım tam bir detayı olsun. Anlatırım. Ama birazcık bu video değişik ve enteresan oldu. Ukrayna'ya gidememe videosu oldu aslında bu biraz. Artık bakalım bir dahakinde daha net bir şeyler çekmeye çalışacağız. İnşallah. Bakalım. Başladığımız yere geri döndük. beş saat sonra. Şu an böyle İstanbul semalarındayız.
Ekip arkadaşlarım iniş hazırlıkları lütfen.
Gidiyoruz.
Here we go for landing.
Uçak ağzına kadar dolu. İstanbul semalarına yavaştan iniyoruz. Şimdi büyük ihtimal bizi ilk uçuşta yollayacaklar ya da yarına kalacak. Otele yerleştirecekler.
Sayın konuklarımız, kısa bir süre sonra.
Bakalım inelim. Evet, Sabiha Gökçen aktarmalı. Sabiha Gökçen uçuşumuza varmış bulunmaktayız sonunda. Geldik ve gidiyoruz. Bakalım neler olacak, çıkışta göreceğiz. Evet, hava şartlarından dolayı geri döndük. Şimdi gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Otele yerleşeceğiz büyük ihtimal. Otelde bekleyeceğiz. Yani çok ses var. Şu an sesim çıkmıyor. Şöyle sıkıntı yani. Birazcık sıkıntı.
Evet. Şu an ne yapıyoruz? Gidiyoruz değil mi arkadaşlar?
Artık halimiz
Patladık. Her şey elimizde patladı. Allah'tan otel motel bütün her şeyi karşılıyorlar. Yani bütün masraflarımız, her şeyimiz karşılanacak. O yüzden sıkıntı yok. Gayet iyi gidiyor şu an ama bakalım, bak şu şekil. Şöyle yığınla insanlar var. Bunların hepsini otele yerleştirecekler. İnşallah. Yani Pegasus'a sağlam girecek. Evet arkadaşlar, çok güzel bir otele geldik. O da güzel. Her şeyimizi karşılıyor Pegasus. Yani mağdur etmiyor. Şöyle ben size bir isterseniz göstereyim şeyi. Oteli gayet güzel. Şu şekil. Bakın. Böyle laps. Allah aman ne oluyor. Şöyle. Güzel. Efendim ufak minimal ama olsun. Şöyle tablo koymuşlar. Böyle yatağı da büyük. Güzel. Şöyle kahvelerimiz var. Yemek konusu çok kötü. Akşam yemeği diye belki de şeye bakar mısınız? Çok kötü. Çok lanet bir şey. Böyle devam ediyoruz. Yarın inşallah gidiyoruz. Yarın için ayrı video çekmeyi düşünüyorum. Tabi olursa. Görüşmek üzere.